Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki Müslümanların her hafta e, yapmış oldukları bir bayram var. O da Cuma günü. Cuma günü Müslümanların bayramıdır. O günü ibadetle geçirmek çok önemlidir. Biliyorsunuz ki Yahudi ve Hristiyanlar Cuma günlerini kabul etmediler. Yahudiler cumartesi gününü bayram olarak, Hristiyanlarsa pazar gününü bayram olarak kabul ettiler. Müslümanlarsa Allah Teala'nın vermiş olduğu bu ikramı kabul edip Cuma gününü bayram kabul ettiler. Cuma günü müminlerin bayramıdır değerli kardeşlerim. Cuma günü öyle muazzam bir gün ki günler içerisindeki en hayırlı gün Cuma günüdür. Cuma günü Hazreti Adem aleyhisselam yaratılmıştır. Cuma günü e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çokça salatu selam getirmemiz. Yine bir yerde okumuştum. Bir kimse Cuma günü kalktığı zaman acaba bugün hangi gün diye düşünmeyecek. Direkt Cuma olduğunu bilecek. Yani Perşembe gününden Cuma gününe hazır olması çok önemlidir. Müminlerin tamamının toplanmış oldukları, hani yıl içerisinde e, nasıl ki hac mevsiminde Müslümanlar toplanıyorsa her hafta Müslümanların, müminlerin Cuma günü toplanıp bir araya gelip müminlerin e, dertleriyle dertlenmeleri, hatibin e, hutbedeyken e, Müslümanların sıkıntısıyla, Müslümanların işleriyle ilgilenmesi gerçekten de çok önemlidir. Aziz ve kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Allah Teala bu ümmete hususi kılmış bu Cuma gününü. Diğer ümmetler kabul etmediği halde e, Müslümanlar bunu kabul ediyor. O gün, yani Cuma günü kim dua edecek olursa Allah Teala onun duasını kabul eder. Ama e, bu saat hangi saattir belli değil. Mubhem bir saat, belirsiz bir saat. Nasıl diyeceksiniz? Mesela Esmaül Hüsna dediğimiz Allah Teala'nın en güzel isimlerinden olan Esmaül Hüsna, bunların içerisinde İsmullahil Azam, yani onunla dua yaptığımız zaman duamızın reddedilmeyeceği e, bir isim, bu gizlidir. Niye? Bütün isimlerle dua edelim diye. Kadir Gecesi nedir? Gizlidir. Niye? Her geceyi Kadir bilelim diye. Kadir Gecesi bilelim diye. Cuma günü de öyle muazzam bir gün ki, yani o Cuma gününde biri dua ettiğinde Allah Teala onun duasını kabul ediyor. Bu da o günde gizlidir. Yani her anı, her dakikamızı değerlendirmemiz lazım. Dua edeceğiz. Allah Teala bizim duamızı kabul edecektir değerli kardeşlerim. Alimlerimiz bunda efendime söyleyeyim çok görüşler beyan etmişlerdir. Mesela Cuma günü tam hutbe okunurken, ondan sonra Cuma günü ikindiden sonra akşama yakın saatlerde duanızın kabul olunacağı saatlerdir. Bizler ne yapacağız? Bu anı güzel bir şekilde değerlendirip durmadan dua etmemiz lazım.
Yani bazen olur ya derler, konuşma dua yerine geçer. Yani belki bu dua yerine geçerdir derler ya. Onun için konuşmaya da dikkat etmemiz lazım, konuşmamıza. Bu hayatımızın her anında buna dikkat edeceğiz. Özellikle Cuma günü buna daha fazla dikkat edersek güzel olur. Şimdi değerli kardeşlerim, bazı kimseler acele ediyorlar. Diyorlar ki bizim duamız niye hemen kabul olmuyor? Bir kere dua etmek ibadettir. Dua. Kabul olsa da olmasa da dua ibadettir. Bu ibadeti yaptığımız zaman biz sevap kazanıyoruz değerli kardeşlerim. Perşembe gününden Cuma'ya hazırlanmamız lazım. Yani Cuma'nın geleceği Perşembeden belli olur. Öyle değil mi? Nasıl? Elbisemizi tertemiz yapacağız. Elhamdülillah nimet çok. Yani eskiden elbiseleri çok zordu temin etmek. Bu dediğim yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanını kastediyorum. Şimdi elbiselerimiz var. Elbisemiz temiz olacak. Kesinlikle katiyen elbisemiz kokmayacak. Cuma'ya gelen bir kimse e, tertemiz elbiseyle <clears throat> koku, yani güzel koku e, olacak ama ağır olmayacak. Bazıları mübarek ne kadar koku varsa evde hepsini getiriyor, üzerine sürüyor. Camiye geldiğinde millet rahatsız oluyor. Ama güzel bir koku olsa, üzerine sürse, insanlar rahatsız olmasa ne kadar güzeldir. Ebu Hanife'nin hayatını okumuştum. Orada o kadar güzel koku sürünüyor ki bir yoldan geçtiğinde oradan Ebu Hanife geçmiş derlerdi. E çok güzel koku sürünürmüş. Evet. Yani bu da hoş bir şeydir değerli kardeşlerim. Perşembe gününden ne yapacağız biz? Ee, çokça tesbih getirmemiz. Yani Subhanallahi ve bihamdihi, ondan sonra Subhanallah ve elhamdülillah gibi. Ve istiğfar. İstiğfar yani estağfirullah, estağfirullah diye daha perşembe günü akşamdan. Düşünün, cuma günü geliyor. Cuma günü Allah Teala senin günahlarını bağışlıyor. Ne kadar güzeldir değil mi? Evet. Cuma günü, cuma gününe has cuma günü diye oruç tutmak mekruhtur. Ama sen cuma gününü ibadetle geçirmek istiyorsan ya perşembe cuma veyahut da cuma cumartesi oruç tutmamız güzeldir. Yani yeri gelmişken de şunu zikretmek isterim. Değerli kardeşlerim, mesela Arefe günü bu sene Cuma'ya tekabül etti. Bizim yalnız Arefe günü yani Cuma günü oruç tutmamızla bir sıkıntı var mıdır? Bir beis var mıdır? Burada şöyle bir soru aklımıza geliyor. Biz niçin Cuma günü oruç tutuyoruz? Cuma olduğu için mi? Hayır. Niçin tuttuk? Arefe olduğu için oruç tuttuk. O zaman bu mekruhluk ortadan kalkıyor değerli kardeşlerim. Cuma günü sabah olunca ne yapacağız? Yıkanacağız.
Gusül abdesti alacağız. Tertemiz olacağız. Mesela şimdi yaz mevsimindeyiz. Bir sıkıntı yoktur. Gusül abdestini azı aldığımız zaman camiye gittik diyelim. Sabah aldık. Sonra öğlenleyin camiye gittik. Tertemiziz. Bir sıkıntı yok. Ama kış mevsiminde mesela bir kimse sabah e, gusül abdesti alacak olsa, direkt camiye gitse belki hastalanabilir. Onun için bir gün önce akşamdan e, cuma için gusül abdesti alsa bu fazileti yakalamış olur mu? Evet, olur. Bazı fıkıh kitaplarında bir iki gün önce de olsa bir kimse cuma için gusül abdesti alırsa bu fazileti yakalayacağını söylüyor. Ancak burada önemli olan bir mesele vardır. O da katiyen üzerimizi kokmaması. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bir gün iki gün önce yaptık ama üzerimiz tüm kokuyorsa, böyle insanlara rahatsızlık veriyorsak bu güzel bir şey değildir değerli kardeşlerim. Bu müekket sünnettir. Tertemiz gitmek. Yani bakıyorsun binlerce kişi camiye gelmiş ama tertemizler. Hiçbiri diğerine rahatsızlık vermiyor. Ve cuma günü beyaz elbise giymemiz, özellikle böyle yaz mevsiminde de bembeyaz elbise. Beyaz ne yapar? Kiri gösterir ya. Halbuki beyaz elbise giydin, tertemiz, pırlanta gibi giymişsin. Ne kadar güzeldir. Efendimiz hep beyaz elbise giymeyi tavsiye ediyor. Çünkü Allah Teala'ya en sevimli elbise nedir? Beyaz elbisedir diyor İmam Gazali Hazretleri. Güzel koku sürünmek. Ağır olmayan dedim ha. Güzel koku. Hafif böyle ama güzel. Sürüldüğü zaman mis gibi kokuyor. Evet. Ve tıraş olma. Tıraş olma derken sakalı usturaya vurma demek değil değerli kardeşlerim. Yani saç sakal tıraşı derken sakalımızı kesinlikle efendim usturaya vurmamız uygun değildir. Yani e, ondan sonra burada sakalın etrafını çevirme olabilir. Tırnaklarını kısaltma, ondan sonra misvak kullanma, diğer temizlik yerlerinde misvağımız yoksa, eğer misvak kullanmamız sünnettir. Yoksa misvağımızı ne yapacağız? Dişimizi güzelce e, diş fırçasıyla fırçalamamız ne kadar güzeldir. Evet. Bir de camiye erkenden gideceğiz. Camiye cuma günü ilk saatte gitmek çok önemlidir. İlk saatte giden kimse sanki bir deve e, boğazlamış gibi sevap kazanır. İkinci saatte giden bir inek boğazlamış gibi. Üçüncü saatte giden bir koyun boğazlamış gibi. Dördüncü saatte giden bir tavuk boğazlamış gibi. Yani sadaka vermiş gibi sevap kazanır. Beşinci saatte gidense ne yapar? Bir efendim yumurta. Artık altıncı saatten sonra artık yani ezan okundu ya. Ezan okunduktan sonra değerli kardeşlerim imam hutbeye çıktı diyelim. O anda artık melekler, hani sahifeler toplanıyor, artık katlanıyor. Tamam mı? Ondan sonra melekler orada beklerler. Okunan hutbeyi dinlerler. Yani imam hutbeye çıktıktan sonra dikkat etmemiz lazım. Yani o saatten önce içeriye gelme, geleceğiz. Anlatabildim mi değerli kardeşlerim? Geç kalmayacağız yani.
Şimdi bir diğer husus var. Onu söyleyeyim. Ben bir gün hocamıza sordum. Dedim ya hocam, Türkiye'de insanlar Cuma'ya altı saat önce değil de yani bir saat önce, elli dakika önce gidiyorlar. E çünkü camiler öyle o zaman açılıyor. Daha önce açılmıyor ki sabahleyin erkenden. Bir de Türkiye'de e, biliyorsunuz e, bin dokuz yüzlerin başlarında cuma günleri tatildi ama bin dokuz yüz yanlış değilsem otuz beşten sonra artık cuma günleri tatil olmaktan çıktı. İnsanların çalışıyorlar yani. Çalıştıkları için de e, adam erken gitmek istese ne kadar erken gidebilir? Dedi ki bana hocamız, hangi saatte cami açılıyor? Diyelim ki elli dakika önce ya da bir saat önce. O bir saatte de ilk vakittir. Yani bir saat önce giden kimse sanki bir deve sadaka vermiş gibi. elli dakika kala giden sanki bir inek, sonra bir koyun, bir tavuk, bir efendime söyleyeyim e, bir e, yumurta sadaka vermiş gibi, yani bu şekilde olacağını bizlere beyan etmişti. Cuma günü erkenden camiye gitmek. Eğer vaaz varsa vaazı dinlemek veyahut da açıp Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresini okumak ne kadar önemli. Efendimizin tavsiyesi var. İmam Şafii Hazretleri Kehf suresini ne yaparmış? Geceleri bir okurmuş, bir de gündüz okurmuş. Kehf suresini ezbere bilmek de güzel bir şey. Yani dersin ki ben hemen şu sureyi okuyayım. Sünnet ya. Senin olduğun yerle Mekke arasında nur oluyor. Düşün ya. Ne muazzam bir şey. Yani Kehf suresi Cuma günü okumayı katiyen terk etmeyelim. Hani Cuma gecesinden başlar ya, ilk başta Cuma gece gelir sonra gündüz gelir. Yani gündüz okuyamazsak bile en azından geceden başlayalım. Perşembe gecesinden okuyalım ki Cuma günü e, hani nafile ibadetlerde biraz genişlik var ya. Gündüz okuma okuyamayacaksak eğer. Yoksa en güzeli gündüz okumamız e, daha hoştur değerli kardeşlerim. Şimdi camiye vardık. Güzel. Vardığımız zaman eğer mekruh vakitte ise iki rekat tehiyyetül mescid dediğimiz mescid namazı, mescid-i selamlama namazı kılarız. Ve ilk safta oturmaya çalışalım. Birinci saf. Birinci safta olmuşsa ne yapalım? İkinci saf. O şekilde. Bir de camilere vardığımız zaman çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, ee, acaba sağ tarafa mı duralım imamın yoksa sol tarafına mı? İmamın sağına duralım. Niye? Allah Teala onlara merhamet eder diye hadis-i şerif var. Sağ tarafa durmak. Böyle gayret edelim. Sol taraf yerine sağ tarafa.
Bir de erkeklerin saflarının en hayırlı olanı nedir? İlk saftır. Kadınların en hayırlı olanı en son saftır. Arada mesafe olacak. Yani kadınlarla erkekler birbirlerinden uzak olacaklar. Maalesef şu anda bazıları çıkıp ne yapıyorlar? Erkekler, kadınlar beraber namaz kılıyorlar. Dalga geçiyorlar ya. Bir İslam ülkesinde bu nasıl yapılıyor? Bayram namazı yanlış değilsem beraber ülkenin birinde efendime söyleyeyim erkeklerle kadınlar beraber kılmışlar dalga geçer gibi. Halbuki erkekler ayrı yerde kılarlar, kadınlar ayrı yerde kılarlar. Yani yan yana namaz kılmaları olmaz. Biz bu hususa inşallah dikkat edelim değerli kardeşler. Camiye erken vardığımızda vaaz varsa vaaz edelim, yoksa salavat-ı şerife getiririz. Mesela Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salatı selam getiririz. Salatü selam çok önemli. Bana en yakın olanınız en fazla salatü selam getireninizdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye. Yani bir tanesi diyor ki en azından salatü selamı ne kadar getireceğiz? üç yüz veya beş yüz defa en azından. Bir tanesi diyor ki hocasına, hocam diyor ne kadar salatü selam getirdim? Bin defa mı, iki defa, iki bin defa mı? Ya ayıptır diyor ya. Böyle sayıyla Efendimiz'e karşı ben sana bin defa getirdim. Bu diyor sayı saymak. Bu biraz yüksek mertebe değerli kardeşlerim. Yani hani ben bu yüksek mertebeyi anlatarak aslında bir nevi e, biz aşağıdakiler olarak kendi kendimize en azından üç yüz defa, beş yüz defa getirmeye çalışalım. Zor bir şey değil. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mesela hem de Peygamber Efendimizin aline de Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve, ve alihi ve sellim gibi. Mesela el bütün müminler de kendi ailesi de girer ya. O açıdan. Ama en azından üç yüz defa getirelim. En azından. Cuma günü ne güzel. beş on dakikamızı alır. İnanın ki vaktimizi zaten çok yani böyle hebe mensura boş boş geçiriyoruz maalesef. Halbuki güzel şeylerde geçirirsek ne kadar güzel olur değerli kardeşlerim. Evet. Şimdi en önemli hususlardan birini beyan edeceğim. Bunların hepsi adaptandır. Yapılması güzel olan. Ama imam hutbeye çıktı. Yanındaki adam ne yapıyor? Yanındaki adamla konuşuyor. Şşş, bak imam hutbe veriyor diyor. Şşş diye böyle dese sen o fazileti ne yapmış oluyorsun? Yani yakalayamıyorsun. Hutbe esnasında konuşmayacağız. Eskiden camilerde biliyorsunuz Efendimiz zamanında çakıl taşları var. İnsanlar çakıl taşlarıyla oynuyor. Demek ki ne yapıyor? İmamı dinlemiyorsun sen. Çakıl taşlarıyla oynuyorsun. Şu anda nedir mesela? Şu anda adam eline telefonu almış, hutbe bitinceye kadar telefonla uğraşıyor. E bu adam şimdi o fazileti yakalar mı değerli kardeşlerim? Şu anın en büyük musibetlerinden biri. Yani teknolojiyi ama teknolojiyi biz kullanırsak iyi, o bizi kullanmayacak. Biz mi kullanıyoruz, o mu bizi kullanıyor? Kendimize çeki düzen verelim değerli kardeşlerim. Evet.
İmam hutbeye çıktığında yanımızdaki arkadaşıma sus bile demeyeceğiz. Şimdi bazı kardeşlerimiz tam cumadan az önce duş alıyorlar, yorulmuşlar. Adam cumaya geliyor. Zaten cumanın hutbesi beş dakika değerli kardeşlerim. Adam ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor diyor ki beş dakika bir kestireyim. Geliyor o beş dakikayı camide hutbeyi dinlemesi gerekirken uyuyarak geçiriyor. Uyumayacağız değerli kardeşlerim. Oturuşumuzu değiştirelim. Bir şeyler yapalım ama hutbeyi dinleyelim ya. Hutbe de aslında hutbe o kadar önemli ki Müslümanların e, o hafta içerisinde e, Müslümanları ilgilendiren meseleler vardır. O meseleler zikredilecek. Evet, bu cuma hutbesinde bunu dinleyeceğiz. Peki cuma hutbesinde biliyorsunuz iki tane hutbe var. Bir birinci hutbe var, sonra imam oturuyor, sonra ikinci hutbeye başlıyor. Hanefilerde imam dua etse bile biz amin demeyeceğiz. Anlatabildim mi? İçinde, insan içinden amin der. Yani amin, direkt amin amin diye dua etmeyecek. Hanefilerde hüküm bu. Şafilerde biraz daha genişlik var. Amin diyebiliyor. Amin demek yani ey Allah'ım kabul eyle diye. Evet, çünkü yani peki cuma namazı niye iki rekat? Normalde öğle namazı dört rekat. Diyorlar ki cuma namazının iki rekatı e, hutbe, yani aslında iki rekatta nedir? Cuma namazının farzıdır diye. Yani o kadar sanki namazdaymış gibi dinleyeceğiz. Yani hutbe zaten çok uzun değil değerli kardeşlerim. Hutbenin sonunda imam ne yapıyor? Bir ayet okuyor değil mi? O ayet nedir? İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsan. Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emrediyor. Onları gözeteceksin. Evet. Akrabayla ilgilenmen lazım. Ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi. Allah Teala fuhşiyattan, kötülüklerden, azgınlıktan hep nehyediyor. Evet. Bu ayet-i kerimeyi Ömer bin Abdülaziz zamanında başlamış. O günden bugüne her gün, her cuma o hutbede okunuyor. Aslında inşallah bir hafta bu ayet-i kerimenin e, izahıyla ilgili. Yani innallaha ye'muru. En hayrı ve şerri toplayan en kapsamlı ayettir bu. İnnallaha ye'muru bil adli ayeti. İnşallah bunu bir hafta böyle daha detaylı bir şekilde izah ederek açıklamaya gayret edeceğiz. Bunu da imam okur, sonra ineriz, iki rekat namaz kılar. Şimdi Cuma'nın ilk dört rekat sünneti vardır. İki rekat farzı var. Cuma'nın dört rekat son sünneti var, etti on. Sonra zuhri ahir diye bir namaz var. Şartlar yerine gelip gelmemesiyle ilgili zuhri ahir namazı değerli kardeşlerim. Yani vaktine yetişip de kılamadığım namaz. Bu ihtiyati bir namazdır. Fakihlerimize söylemiş olduğu kılanlara kardeşim niçin kılıyorsun demeyeceğiz. Kılmayanlara da neden kılmıyorsun diye onları da ne yapmayacağız? Kılamayacağız. Yani e, kılınırsa ibadetlerde ihtiyat meselesi güzeldir. Zuhur-i ahir dört rekat kılarsın. Sonra vaktin son sünneti var iki rekat diye. Cuma'yı bu şekilde bitiriyoruz değerli kardeşlerim.
Rabbimiz Celal Hazretleri cumaları değerlendirmeyi cümlemize nasip eylesin. Rızasına uygun bir şekilde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ve her hafta olduğu gibi bu hafta da sohbetimizi hatim duasıyla bitirelim inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifler ne gibi hayırlı şeyler için okunmuşsa gerçekleşmesine nasip eyle. Ya Rabbi, ne gibi kötü şeylerin defi için okumuşlarsa sen onları muhafaza eyle. Ya Rabbi, bütün e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün Peygamber-i İzam'ın ve Enbiya-i Kiram'ın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etbâ-ı tabi'in, eğimme-i müçtehidin ve kutbur Rabbanilerin, bütün geçmişlerimizin ruhlarına ve bu hatmi şerifleri okuyan kardeşlerimizin de bütün geçmişlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, e, Cuma'nın faziletini yakalayabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, nefsimizin şerrinden sen bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, Cuma saatinde alışveriş yapmamamızı nasip eyle. Ya Rabbi, Cuma saatinde çalışılmamasını nasip eyle. Ya Rabbi, Cuma'ya önem vermemizi nasip eyle. Ya Rabbi, Cuma'yı ihmal edenlerden olmamayı nasip eyle. Ya Rabbi, sen günahlarımızı affeyle, bizleri imandan ayırma, bizlere hayırlı uzun ömür ihsan eyle, bakımımızı başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.